Rıza ile çıkıp ne yapacaksın? Bütün gece o çocukla ne konuşursunuz? Yani hafsalam almıyor.
Kızımıza ilkokuldan itibaren haftada bir düzenli kitap okuttuk. Bulduğu adama bak.
Ali, topu, tuta ilkokul 4'te gelebilmiştir o ancak.
Tam bir hıyar. Çengelköy. Resmen cahil.
Çok ön yargılı bakıyorsunuz Rıza'ya. Hiç uzaktan gördüğünüz gibi biri değil o.
Demek uzaktan Tatar Ramazan, yakından Einstein.
O okuduğu futbol gazetesinin içine Shakespeare kitabı koyup okuyor herhalde. Bırak Allah'ı sen.
Hayır, bir kere Rıza feci bir kitap kurdu ve son derece eli kalem tutan bir insandır.
Sana mesaj yazmak dışında herhangi bir şey yazmışlığı var mı?
Tabii ki roman denemeleri var.
Aa, denedi, yanıldı, bıraktı herhalde.
Hayır, bence Rıza'nın yazdıklarını bir gün çok geniş kitleler okuyacak.
Kocaman inşaat tabelasını falan kastediyorsun sanırım.
<laughs> Ya çok enteresan. Benim bugün bir festival filmi yönetmeniyle randevum var ve filmin konusunda ne biliyor musunuz? Ön yargılar. Ne kadar ilginç bugün bak. Vay be, çok ilginç. Enteresan.
Hiç inanamadım ama.
Bir şey yazsın da okuyalım madem.
Evet, yani apartmanda şikayetler var işte. Yani güvenlik, temizlik, kapıcı niyen yok filan. Da ben ne yapacağım?
Kaleminiz çok kuvvetliymiş, Deniz söyledi.
Benim.
Çok okur, çok yazarmışsınız.
Evet.
Heh, işte bu sorunları düzgün bir şekilde kağıda döküp komşulara yollarsanız çok etkili olur.
Ne dersiniz?
Bakayım ben bir ona.
Hı. Uzun ve detaylı anlatın.
Yarın akşama kadar hepimize yollayın ki hemen çözülsün.
Yarın akşama.
Hı hı.
Süper. Güzel güzel. Yaz işte apartmanımızın sorunlarını. Rıza, bu senin için büyük puan fırsatı.
Ya Deniz, oto tamiri diyeydin, futbol diyeydin. Sen niye Rıza'nın yazarlığı iyidir dedin ya?
Rıza, oto tamirine etkilenirler mi? Ben seni yeni bir reklam kampanyasıyla annemlere tekrardan lanse ediyorum.
<laughs> Ben de bugün seni annemlere tekrardan lanse ettim. <laughs> Munistir dedim, böyle uysaldır dedim, hanımdır dedim.
Ay iyi, güzel ayarlarım ben onu.
Seninki kolay da işte ben ne yapacağım? Bir de Şubat'ta 3 ay Antep'te şantiye işi çıktı başıma. Ama
Nasıl bir dakika yok artık?
yok, gitmeyeceğim tabii de.
Ha, iyi. Aslında benim de Trabzon'da Mayıs'ta bir ay film işi çıktı.
Gitmeyeceğim tabii.
De Bakalım yani sonuçta 4 hafta. Ama hiçbir şey belli değil yani.
İyi, ben de o sırada romanımla ilgilenirim bari.
İlle de roman olsun be Rıza. <laughs>
Ne yapıyorsun bu saatte?
Yazamıyorum. Tükendim, anlıyor musun? Kelimeler küstü bana. Gelmiyor. Lanet olsun, aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Bağırma lan hayvan! Lanet okuma bir de gece gece!
Ama baba ya.
Niye buruşturup attın bunları? Kağıt bedava mı öküz? Topla şunları çabuk topla! Bunca bilgisayarı niye aldın ki acaba?
Dur dur dur, şunu bir oku bakayım bana.
Sayın komşularımız, apartman güvenlik, temizlik ve ayrıca çöp alma konusu da sorun teşkil etmektedir.
Bir dakika, bir dakika şimdi bak. Çöp alma konusu da derken bu dağ ayrı mı yazılıyor, bileşik mi? Çünkü bunun bir dahi anlamında olanı var, bir de öteki var. Hangi dağ bu?
Hangi dağda kurt öldü Sayın Kocabaş? Sen böyle şeylere takılmazdın.
Ya bir yanlışlık yapmayalım. Şimdi bundan iki tane var. Bir de çok karışık bir konu bu yani.
Bir de bizim oralarda bir dağ var. Etti mi sana uç dağı? Sen hangisini istedin?
Şakacı olma reis, edebi ol.
Hemşerim, okuyan anlayacak mı? Anlayacak. Tamam.
Yok yok, bu çok kuru oldu ya. Böyle biraz daha hissi yazsan.
Hissi.
Ha, böyle biraz ambiyans katarak yani bizim apartmanımız Cihangir'in en eşsiz bir yaşam alanı. İncisi, göz bebeği falan diye mi başlasan acaba?
Hemşerim sen aidat toplayalım, kapıcı alalım mesajı mı vereceksin yoksa apartmana ilan aşk mı edeceksin?
Ya biraz duygu dünyasına hitap etsen ne olur yani?
Ben bilim insanıyım hemşerim. Duygu dünyasına yazarlar bakayım. Git profesyonel yazar tut yazdır.
Profesyonel yazar mı?
Var mı yazar tanıdığın?
Yalnız ne olur Deniz veya ailesinin haberi olmasın, olur mu?
Sen paradan haber ver.
Mevzu değil.
Seviyorum seni. İş ne? Konu yani?
Bizim apartman.
Apartman. Okey. Karakterler?
İşte yani hani apartman sakinleri.
Çok sakin olmasınlar yani çatışma çıkmaz. Bir iki tane deli olması lazım arada.
Aman aman deli falan istemez şimdi denizden bilirler. Bizimkiler zaten kafayı takmışlar denize niyeyse nevrotik diye.
Şimdi çatışma olmayacaksa ne istiyorsun benden abi?
Yani daha böyle imlası düzgün, derli toplu, içine duygusu olan bir şey yani böyle anlatabildim mi?
Anladım. Duygu deyince bende. Ağlatıcı merkezi var.
Ama ağlatmaya gerek yok. Biraz böyle bir hani etkilensinler yeter.
Anladım ben seni. Yarım saate hazır.
Abi bu ne ya?
Nasıl?
Neler oldu bizim apartmanımıza ya? Allah'ım niye böyle oldu ya? Peki 4 numara sonra ne olacak?
O bir dahaki bölüme. Bir 2000 daha ateşle öğren.
Abi sen ne yapıyorsun ya? Ya ben bunları komşulara da atacağım. Apartmanın girişine asacağım. Şuna bak neler olmuş ya. Hastalıklar, üzüntüler, hırsızlıklar. Ya çöpten veba yapan fare çıktı ya. Ya şuna bak çocuk öldü apartmanda.
Nasıl orası çok etkili değil mi?
Abi ben böyle bir şey istemiyorum. Kimse ölmesin. Ben apartmanın sorunlarını anlatan sade, gerçekçi bir şey istiyorum.
Yo, ben çatışma ve ajitasyon adamıyım koçum, tarzım bu. Arzu halci miyim ben oğlum?
Arzu halci mı? Bak bunu ikinci duyuşum. Bir okuyabilir misin abi?
Okuyayım. Apartmanımızda mevcut sorunlarla ilgili olarak ilgili makamlara İvedilikle yazayım mı?
İvedilikle okey. İvedilikle süper abi. Yaz.
Allah kahretsin.
Onu niye attın ya yere? Kağıt bedava mı? Ya topla şunu topla bir bilgisayar al kendine ya. Ya hep zarar, hep ziyan. Hep.
Yaz diyorum. Defol git.
Ne oldu ya? Ben kötü bir şey demedim ki abi. Kağıt harcama, işte bilgisayar al dedim kendine.
40 yıllık arzu halciyim, saygısız. Bu işin geleneği daktilo ve kağıttır.
Abi ben bir şey demedim ki ya. Ben sadece onu yere at...
Hadi yürü git. Kime istiyorsan yazdır.
Ah! Çocuğum azıcık az ye, dokancık.
Yok vallahi avuç avuç gidiyor.
<laughs> Neyse, kuru yemişimiz bol. <laughs>
Bol mu? Bir dakika. Anne, ne kadar bol? Anne, anne.
Ses soluk yok.
Bırak çiçeği. Savaş ve barışı yazıp getirmesini beklemiyorsun değil mi?
Yeni yılda tek dileğim şu işe kesin bir nokta koyulması. Hı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.